Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Aralık iki bin on iki. Bugün gittiğimiz levrek avlarında levrek bulamadık. Lüfere rast geldik. İstanbul'dan arkadaşlarımıza geldi. Nedim, Bülent.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu da bu arkadaşlarımız da balık peşinde nokta com'da yeni yerlerini alacaklar tabii.
Evet.
Evet.
İstanbul'da İstanbul'da bize um, kofana derler buna.
Evet. Bizim burada normal işte sarı kanat, çinekop gibi
Burada
Evet.
bir şey oluyor yani. Hani bu Ercan, Ercan'ı biliyorsunuz. Ercan'ım benim. Seni çok seviyorum. Hakan'ım, Enver. Hepinize buradan sevgiler, saygılar. İşte Ercan'cığım, sen diyorsun ya Boğaz'ın çinekopu. İşte bizim de çinekoplarımız bunlar. Bitmedi. Bitmedi. Bir de şunu da göstereyim. Şöyle.
üf, bunlar ne ya?
Bunlar da çinekoplarımız işte.
Akşam suyu.
Bunlar yalnız Marmara çinekopu değil. Bunlar Marmara lüferi.
Evet.
Evet, bunlar
Evet.
Bunlar harbi bir lüfer hem de.
Marmara'da lüfer.
Evet.
Yani şuna baksana abi.
Bugünkü balık rekorumda yirmi tane lüfer. yirmi tane lüfer aldık.
Akşam suyuna mı gittin buna?
Akşam suyuna zaten öğleden sonra gittim. Ondan sonra hafta sonu da zaten Ercan, Hakan geliyor.
Lev
Enver geliyor. Çinekop getiriyorlar. Tamam, siz çinekop getirin, ben de size lüfer yedireceğim. Hiç fark etmez.
Vallahi arkadaşlar yaklaşık e, yirmi üç yıldır amatör balıkçılık yapıyorum. Ama ben böyle bir şey görmedim. Yani özellikle Tayyar ve Uğur arkadaşa teşekkür, teşekkür ediyorum. İyi ki bu cam rapalaları bulmuşlar yani. Gerçekten sarı kırmızı limoni.
Sarı kırmızılar değil mi?
Yani yok böyle bir şey. Hayvanı çıldırtıyor. Yanımızda adamlar atıyor atıyor olta. Boş çekiyor. Biz attığımız üstüne balık yapışıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Yarın devamı gelecek tabii.
Evet, yarın gene devamı gelecek.
İnşallah yarın yarın sabah inşallah devamı gelecek.
Evet. Evet Ercan'ım, seni buradan çok seviyorum, öpüyorum. Enver'im ve Hakan'ım. Özellikle Hakan.
Bu akşam rahat uyuyun.
Evet, rahat uyuyun.
<laughs>
Hafta sonu gelirsiniz. Sen çinekop ayırmışsın. Çok güzel. Bunlar da lüferlerimiz işte. Öyle şu, e, ne diyorlar? Nacizade bir lüfer. <laughs> Çinekop diyelim. Şöyle.
Ya biz bunlara Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda bunlara kofana diyorlar. Bunlar lüfer.
Lüfer.
O lüfer şu kofan abi işte.
Ama siz buna sarı kanat diyorsunuz abi.
Evet bak bunlar kofana gibi gibi. Evet. Şöyle bir gösterelim yakından.
Böyle bir şey var mı ya?
İğne var ucunda.
Evet. Bir tanesinde iğne var, bir tanesinin ağzında bir şey var,
Şurada.
Balık var.
yavru balık var.
Şurada.
Hiç fırsat vermedi. Balığı yemeden kaptım onu.
Ya bu kadar aç gözlü bir hayvan olur mu arkadaş? Ağzında balıkla beraber rapalayla kalıyor arkadaş ya.
<laughs>
Katil misin sen? Nesin kardeşim ya? <laughs>
Çok güzel bir av olmuş.
Evet, bütün balık peşinde nokta com arkadaşlarımız hepsine iyi akşamlar diliyoruz. Yarın akşam yine devam olmak üzere. Hepinize sevgiler, saygılar.
Yarın inşallah levrek de gelir.
Evet.
Tabii yarın levrek de olacak.
Ya bugün yoktu, baklacı alamadık biz. Nasıl oldu bu, ben de anlamadım.
Bugün levrek alamadık. Evet.
Evet.
Kısmetimizde bugün levrek.
Bu, bugün ben yoktum, levrek yoktu.
Evet, evet. Ha, bugün yoktu Tayyar arkadaşımız. O yüzden alamadık levrek.
Levrek.
Anca işte lüferleri aldık.
Evet.
Tabii yarın levrekleri yarın çekimini yapacağız.
İnşallah.
Evet Ercan'ım.
Herkese rastgele.
Bekliyorum.
Herkese rastgele.
Herkese rastgele. Hadi siz Çinokop'a devam, biz de lüfere devam. Ne yapalım? Olacağımız bu işte.
<laughs>
Yok, yok başka Çinokop'umuz yok yani. Yok işte bazen koldan yakalayalım. İşte lüferler var, lüferler yakalıyor değil mi?
Bizim Boğaz'da bunlara ko- kofana diyorlar biliyorsun.
Evet.
Hı.
Şu kofana diyorlar.
Sen buna lüfer sarı kanat diyorsun.
elli santim ya. elli santimde bir kofan olur.
Ya, ya bunlar lüferler sarı kanat diyor ben, ben biliyorum. Ya bizde böyle.
Yarın daha irileri gelecek yarın.
Ya yarın bunların daha iyileri var.
İnşallah, inşallah.
Tabii. Evet, hepinize sevgiler, saygılar. İyi akşamlar diliyorum.
Balık peşinde nokta com.
Evet.
En büyük balık sitesi.
İzlemeye devam edin arkadaşlar.
Evet.
İzlemeye devam edin.
Bizi takip etmeye devam edin.
Evet.
Ya, ya bu akşamki favorimiz neydi arkadaşlar? Limoni.
Limoni.
Limon, evet.
Limoni.
Kırmızı kafalı limoni.
Kırmızı kafalı limoni.
<laughs> Şaşmaz abi. Banko.
Ama yarın da yarın da Enver için de turuncuyu deneyeceğim. Yarın bakalım turuncuyu almaya çalışacağım.
Evet.
Evet.
Hadi görüşmek üzere
Herkese
Hadi
arkadaşlar.
rastgele.
görüşürüz. Rastgele.